Hepsinin başı inşallah geçiş yapmamışım, bir de inşallah sesini duyulurdu. Bugün videomuzda çok severek takip ettiğim ve gayet de oyunları güzel olan yani bir firmanın oyunlarının hepsine bakacağız. Bir tanesi hariç o oyunda hiçbir şey yapamıyorduk. Çok gereksiz oyunları var ama en azından bir şey yapabiliyoruz ama oyunda hiçbir şey yapamıyorduk, o yüzden. Videosu çıkmaya ne gerek var ya? İzlemenize <laughs> gerek yok o kadar saçma bir şeyin. Bu ilk oyunu çakma ne cüret. Hop hop. Hop, hop, uçuyorum arkadaşlar. Çok gerçekçi. Zıplayarak uçuyorum. Neyse.
Yatağıma yattım da uyuyamadım babanın sesini. Siz ne yaptınız? Çok
Arkadaşlar. Evet, bu kadar birinci oyunumuz geçelim.
Gelecekler mi acaba ya? Kolonya alalım kolonya.
Kötü oyunlarından başka hangileri var? Ha, bu var. Kötüden iyiye doğru sıralamaya başlıyoruz ve gerçekten çok iyi oyunları var arkadaşlar.
Hemen şey video çekiyorum.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burası çorabını giymiyor.
Hop, bakın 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 bakın.
Ben bunu bitirmeye çalışıyorum.
Olur mu öyle yapalım?
Hop.
Ha?
Bitirmeye çalışıyorum.
Kur'an görüntü. Çorap gaz damlası mı getireceksin?
Sevdim yani. 615'te. Ondan sıktı sıktım gözler. Çok fazla su.
Sadece 3-5 damla. <laughs>
Hayır, normal.
Ben bir damla iki damla sıkmasını söylesem de. Evet arkadaşlar, sıradaki oyuna geçelim demeyi unuttum.
615.
Sıradaki oyunumuz bu. Ben hepsini aynı firma yapmış ve yanında ablam var.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Merhabalar merhabalar diyor deyip başlıyoruz.
Saat 10'da ne karnesi?
Burada bunu.
Ozan da götürüyor, oldu mu?
Benim onlar okul.
Yani ona kadar okul mu? Normal ders mi işleyeceğiz?
Hayır, ders işlenmeyecek. Bir dakika. Mesela 9'dan itibaren karneleriniz sınıf danışman öğretmeniniz tarafından dağıtılmaya başlanacak diyor.
Biz kaçta gideceğiz?
Ha, 10'a kadar tamamlanmış.
Bence biz karnemizi aldıktan sonra bizi götürürler.
Ona kadar tamamlandı.
Ama bu 9 ya.
Değil mi?
Biz normalde 9.20'ye göre gidiyoruz.
Gerekiyor.
9.20'ye göre diye gidelim yine.
9.20'ye göre gidelim.
Yine 8.50'de gidelim işte. Yarım saat yani bir
10 dakikada
Okul
10-12
zaten anca normal.
kıyafetiyle mi normal mi gidilecek? Normal, tamam.
10-12 dakika. Ben okul kıyafetiyle gideyim. Normal kıyafetim yok.
Var ya.
<laughs> Anne, sweatshirt giymeyi sevmiyorum. O da zaten okulda sweatshirt gibi tişörtlere gerek kalmadığı için.
Şarj oluyor mu ya?
Aslında bir şey dememişler. Bunlar da
Arkadaşlar evet çok gereksiz ama istediğimiz görebiliyoruz.
Ben buna Ozan'ın şeyini koyayım bari.
Böyle bir
Ozan'ın sim kartını koyayım bari.
tamam arkadaşlar, devam edelim.
Telefon gelse böyle mi konuşacağız? Bununla.
Bilmiyorum.
ben hiç tablette öyle şeyler
Arkadaşlar bu oyuna bu arada laf etmem çünkü gayet de güzel bir oyun. Bakın bu oyunda şöyle ben öldüm mü?
Mustafa'ya bak.
Hayır. Öldüm ya. Bak ölmüşüm bak.
Millet kayboldu. Neredesiniz ya?
Bakın şuradayım.
Yattık.
Rex. Bak bu sefer bu level çok zor.
Uyudun herhalde.
Ya uyumaya çalıştım da uyuyamadım.
Bu level çok çok zor.
Bunun beli niye açık? Kapalı neden oldu ki?
Hayır. Oh. Of.
Özüm niye kapalı bunun beli?
Hayır.
Sen buna gelsene.
Ölmüşüm arkadaşlar. Şu ikisi şu maviyle kazandı.
Bana numara. Gel sana.
Bir sonraki level. Bu level biraz kolay.
O da iyi gebe yapmış uyuyormuş.
Şu parlayan gri benim.
Ben de geldim.
Şu. Şu benim. Öldüm bu arada.
Uyumaya mı gitmiş oraya?
<gasps> Neyse bu oyunun böyle leveller var. Böyle oynuyoruz. Gayet zevkli bir oyun bu arada. Laf etmem. Şimdi ikincisi bu. Bir tane daha da kurmuş oyun yapmış. İlk önce kontrolünden başlayalım.
Gir, ben yükledim anne.
Böyle şöyle bir hareket etme şeyi var.
Gir sonra da ben gireyim.
Sonra şöyle bir zıplama şeyi var. Şöyle eğiliyoruz.
Netflix yüklenir mi acaba buna?
Yandan kalkabiliyoruz.
Onu en azından güzel.
Şöyle kameranın yakından aşağı. Şu gülücüye basarak koşuyoruz. Şu flashlight.
Saat yanlış gördüm.
Böyle koşuyoruz arkadaşlar işte. Şuna balonlar çıkacak. Bakın. Nerede?
Dur de bitiyor.
Aha bu ne?
Hı.
Telefonda daha da kaldı.
Ne oldu lan? Işınlanıyor muyuz? Işınlanıyorum baby stack Scotty. Neyse şuradaki canavarların birini göstereyim de bitirelim.
Hayır.
Alın. Canavar.
Sorun toplam.
Alın.
Çünkü
Alın. Bakın. Canavar. Böyle. Daha var gelmesin. Yok hoş. Hadi. Tamam arkadaşlar, sonradan bu oyun var. Ya çok kısa sürdü.
Ve 10 dakikada son oyunu oynadım herhalde. Son oyun gerçekten çok çok zevkli. Bu oyun yine aynı. Ama back office level 0 level falan. Bakın. Ve zıplasak o ne? Lan. <laughs> Bak. Bu yine aynı kontrol aynı yapımcı yaptığı için. Buralar bir canavar yakalamak istiyorsanız bakın. İşte şuradaki tünelden geçmemiz gerekiyordu. Ben geçmek istemiyorum. Şu kaçta bir tünel var, oradan geçmemiz gerek. Şuradan. Buradan. Buradan bir canavar yok. Şuradan atlasak ölüyoruz. Son oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar. Ve bu ise son oyunumuz, bu yapımcının yaptığı. Bir oyun daha vardı ama oyun hiçbir şey ifade etmediği için yüklemedim. Ve sonunda bu zevkli oyunumuz başlıyor. Oyunun zevkli olmasının yanı ne biliyor musun? Hop. Hani böyle istediğimiz gibi yerlere yapabiliyoruz. Şuradaki yer nereye çıkıyor? Bilmiyorum, bir yere çıkıyor işte. Şu an bahçedeyiz. Emin olmadığım bir, bilmediğim bir bahçe. Şu bir direk var. Direk. Şöyle bir direk işte. Böyle böyle oyunda zıplayabiliyoruz. Hızlı koşabiliyoruz. Eğilebiliyoruz, kalkabiliyoruz. Bu oyun gerçekten çok zevkli. Oyunda birkaç tane harita var. Buraya girebilir miyim? Ah, girdim. Vallahi girdim. Oyun böyle ve gayet zevkli.
Burada bir duvar var. Sonra büyük ihtimalle düz yol. Değil mi? Aynen düz yol. Bak aynen. O bu ne var? Sarı bir şey yok. Bu oyunda bir de böyle su da var. Sudan ben ürktüm. Havuz haritası falan da var.
Neyse idare ediyordu. Niye bozdunuz ki telefonu?
Ama siz arkadaşlar yani sizin kafanıza göre gelmiyor. Her taraf rastgele geliyor. Çok kırmızı noktalar. Bunlar ne acaba? Bakın şöyle. Bakın. Bu normal duvarlardan farklı. Oyun kasıyor. Böyle.
Google Play de çalışmıyor. Bunun şeyi nerede ki?
Yani böyle kafanızın işleri gibi.
Sim kart koyma yeri nerede?
Hafif ürkütücü ama onun dışında bir şey yok yani. Minik oyun. Hafif ürkebilirsiniz ama yani oynamanızın alık olacak yani. Oyundan çıkmak isteyeceğiniz kadar ürkütücü değil. Ama bir 5-10 dakika oynadıktan sonra tabii ki de ürkebilirsiniz. Mesela şöyle tünel evler var. Böyle tünellerin içine girmekten sevmem ya. Harita sınırsız. İstediğiniz gibi genişletebiliyorsunuz.
Sen adını yazdığımız zaman kitap işine niye alakalı altında?
Sonsuza kadar zıplayabilirsiniz falan filan. Oyunda su da var. Müzik yok. Bir de bir müzik geliyor. Onun dışında bir şey yok. Onda canavar var mı? Yok yani. <laughs> Ölümsüz gibi düşünebilirsiniz.
Yarın bana da okul yok gibi hissediyorum.
Arkadaşlar <laughs> oyunun sonunda geldi. Oyunda bak şöyle karanlık yerler var.
Sim kartı nerede?
Bunlar aslında karanlık yerler değil.
Unutturmadı, pazar götürürüm, belki yapılır. Yani çöpe gidecek.
Sadece sizin aydınlatmanız gereken yerler. Bakın. Haritanın ne kadar büyük olduğunu söylemiştim size. Şu bir su var galiba. Bu su mu? Ay bakın.
Wattpad'deki versiyonunu fark ettim mesela.
Yokmuş.
Hmm.
Ya bu suya benziyor ama. Suya... Ah.
Ve yorumlar böyle.
Bakın su var şurada. Minik bir çeşme var.
Oyunda su da var demiştim. Hı? Artık eskiler yok oluyor. Oyunda max. O ne? Ha, duvarmış. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Görüşürüz ve 2 dakikada <laughs> oynayalım. Tamam. Neyse dedim hafif ürkütücü diye, neyse. Görüşürüz. Görüşmek üzere ve bye bye.